Ben Ali Eren Oyan. Ee, Oxxo'da Jade kariyerindeyim. Kamp bana çok farklı kararlar almamı sağladı. Bu kararlardan birisi daha ileri kariyerlere gidebilmemi, gidebilmemi istememi sağladı. Ee, keşke bu kampa daha önceden daha iyi çalışıp daha iyi kariyerlerde gelseydim diyorum. Ee, Jade benim için pek yeterli olmadı. İleriki süreçte diğer kamplarda çok daha iyi e, kariyerlerde geleceğim. Bu kamp benim birinci kampım. Şaşırtan şeyler elbette oldu. Ee, daha önceden kampları vesaire görüyordum. Ee, kamplara katılmamıştım ama e, kampın önemini bizzat çok iyi anladım. Şaşırtan şeyler şu şekilde, e, hiç bilmediğim insanlar, hiç böyle tanımadığım insanlar çok iyi kariyerler atlayabiliyormuş ve tanıdığım insanlardan, beklemediğim insanlardan da kariyerleri görünce e, dediğim gibi tekrardan e, bu kariyerlere ben de gelmek istedim. Eğer geriye dönebilseydim daha fazla arkadaşımı katılabilmesi için şunları yapardım. Öncelikle kamp için bir isim listesi yapardım. Ayrıyetten bir isim listesi. Bu isim listesini daha da büyük tutardım. Numaralandırırdım ve ona göre davet ederdim. Bu arkadaşlarımı çok daha önceden davet ederdim. Çünkü birazcık geç kalmıştım belli sebeplerden dolayı. Ama sıkıntı yok. Yine de sayımız güzel oldu. Bir, bir dahaki kamplarda çok daha güzel olacak.
İsmim Ahmet Deniz. Oxxo Global'de Jade kariyerindeyim. Şu anda Oxxo Global'in e, Antalya Kemer kampındayız. E, ilk başta buraya Jade kariyeriyle gelmem açıkçası beni çok üzdü. Buradaki atmosfer gerçekten çok büyük bir atmosfer. E, kampa gelecek olursak da kamp benim hayatımda Oxxo'yu daha önemli bir e, mevkiye getirmesinde çok yardımcı oldu. Bu katıldığım ilk kamp, zaten Oxxo Global'e de yeni katıldım, yeni dahil oldum. Ee, şaşırdığım şey ise böyle bir atmosfer beklemiyordum açıkçası. Ee, daha büyük, daha güzel bir atmosferle karşılaştık buraya gelince. Beklentilerim daha düşüktü. Ee, böyle kamplar çok verimli oluyor gerçekten. Birçok arkadaşımı davet ettim. Demek ki yeterince davet edememişim. Bu atmosferi aktaramamışım. Ee, bu atmosferi aktarabilmek için elimden gelen her şeyi fazlasıyla yerine getirirdim.
Adım Alper Duran Dinçer, beginner kariyerindeyim. Bu kamp benim daha ileriye dönük planlar ve hedeflerimde ki çizgimi daha ileriye aldı. Bu ilk kampım ve beni şaşırtan e, şeyler oldu. Bunların ilki katılımcı sayısı ve sinerji. Ya ikincisi sinerji e, ve bu gibi organizasyonların ne kadar zor hazırlandığını görmek. Onları elimden geldiğince ikna etmeye çalıştım. Elimi ardına koymaz. Ya bir şekilde e, getirdim. Çünkü herkesin yaşaması gereken bir deneyim bence.
Merhabalar, ismim Eda Poyraz. Ee, Oxxo Global'de e, ilk kariyerimdeyim, Executive kariyerimdeyim. İlk başta inanmıyordum ama bu kampa geldiğimde gerçekten insanların hayatlarını değiştirdiğinin farkına vardım. Ee, bu kamp bana çok şey kattı. Ee, buradaki herkesin başarısını gördükçe kendim de başaracağıma inancım arttı.
E, bu kamp ilk, ilk kampım. E, hayatımda birçok şeyi e, şaşırmama sebep oldu. İnsanların hayatlarını öğrendikçe, onların yaşantılarını öğrendikçe bana birçok şey kazandırdı ve çok şey öğretti. Birçok şey yapardım, elimden gelen her şeyi yapardım ve e, onlar için kendimi geliştirir ve bilgi ve donanımımı arttırır. Onların da bu kampa gelmeleri için elimden gelen her şeyi yapardım.
Faruk Yahya, Executive kariyerindeyim. Açıkçası bu kamptan sonra her şey benim için farklı olacak. Ee, çok büyük kararlar aldım. Ee, artık e, bir dahaki kampa e, çok daha fazla kariyerler atlayarak gireceğim. Ben bu benim ilk kampım. Açıkçası e, şaşırdım. Ekip çok güzel, OXO çok güzel. Yani bu kampa gelmemek için hiçbir neden yok. Bu işi yapmamak için hiçbir neden yok. Gerçekten e, OXO'yu seviyorum. Bu kampa gelmemek için hiçbir bahane yok. Hepsinin bahanelerini çürütürdüm. E, şu anda büyük bir ekiple geldik. Bir dahaki kampa çok daha büyük bir ekiple geleceğiz.
Adım Fatma Yılmaz, OXO Global şirketinde Safir Elit kariyerindeyim. Bu kamp öncelikle geleceğimi daha net bir şekilde planlamamı sağladı. Çünkü bizim elimizde çok güzel bir fırsat var ve bunları sahada da göstererek çok ciddi çalışmalar yapabileceğimizi gösterdi bana. Şimdi mesela OXO Global insanları milyoner yapabilecek bir sektör ama doğru adımlarla ilerlenirse bu kampta en önemli öğrendiğim şey de bu oldu muhtemelen. OXO Global şirketindeki ilk kampımdı. Başka, daha önceki çalıştığım network şirketinde başka kamplara da katılmıştım ama bu kampın çok başka olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem eğlence dolu hem bilgi dolu ve gerçekten de çok keyifli. Gelen misafirler için de bizler için de. Muhtemelen kampın bütün detaylarını her gün arayıp anlatırdım. Çünkü herkes hayatında bir kere yaşaması gereken bir deneyim yaşıyoruz biz burada. Hem hayatımıza dair, sadece sektörle alakalı, network marketing sektörüyle alakalı değil, hem geleceğimize dair hem hayatın içinden çok güzel şeyler öğrendik ve çok güzel dostluklar kazandık burada. O yüzden herkesin bir kere de olsa bu deneyimi yaşamasını isterdim.
Merhaba, ben Hilal Kaya. Ee, OXO Global'de ilk kariyerimdeyim. Daha yeni atladım bu kariyere. Kampların gerçekten hayatlarımızı değiştirdiğine inanıyorum. Ee, zaten ekibime ve sponsorlarıma inanıyordum. Burada tamamen inançlarımı daha fazla ileriye götürmek ve kariyerimi yükseltmek için buradayım ve ilk kampım. Bu katıldığım ilk kamp, e, bu kadar büyük bir ekip beklemiyordum. E, bu kadar iyi sonuçlar alabileceğim ve inancımın yükseleceğini de beklemiyordum. E, katıldığım için çok mutluyum gerçekten. Çok daha fazla çalışırdım. Ee, ilk kariyerimi atladım ve ekibimden bir kişiyi getirdim. Bu benim için büyük bir başarı. Ama keşke daha önceden katılıp daha fazla ekip getirebilseydim buraya. Daha çok çalışacağım.
İsmim İncilay, soy ismim İlhan, kariyerim executive. Bu kamp benim bu işe çok daha heyecanlı devam etmemi sağladı. Ee, insanları gördükçe daha da motive oldum ve heveslendim. Bu katıldığım ilk kampım, bu kampa bu kadar katılım olması, insanların bu kadar ekip ruhu içinde olması beni çok şaşırttı ve mutlu etti. Geriye dönebilseydim çok daha fazla arkadaşımın buraya gelmesini ve bu ortamı görmesini isterdim ve çok daha fazla kişiye anlatırdım kampı, gelmeleri için de fazlasıyla ısrarcı olurdum.
Kaan Yılmaz, Jade kariyerindeyim. Ee, bu kamp eğitimlere daha fazla yoğunlaşmamı sağladı. Ee, aslında anlatılan çoğu şey aynı.
Fakat biz bunların üzerinden geçiyoruz, üzerinden tekrar ediyoruz. Her tekrar ettiğimizde bizim için daha iyi oluyor. Kamplar, toplantılar her zaman bunun için. Benim ilk kampım, şaşırtan şeyler tabii ki oldu. Buradaki ekip ruhu, herkesin bu işi yapması ve gerçek anlamda bağ kurması. Herkesle bağımız var. Burada eğleniyoruz, aynı zamanda işimizi yapıyoruz, eğitimlerimizi alıyoruz. Bu gerçekten çok güzel. Gerçekten bunun için bayağı uğraştım, uzun mesailer harcadım ve aşağı yukarı on arkadaşımla buraya geldim. Fakat geriye dönecek olsaydım tabii ki çok daha fazla arkadaşım getirmek isterdim. Farklı insanlarla, farklı şehirdeki arkadaşlarımla da konuşurdum, iletişime geçerdim.
İsmim Mahmure Fındık, Jade kariyerindeyim. Benim hayatımda çok büyük şeyleri değiştirdi. İlk kampım. Daha çok işler başaracağıma inandım. Çok insan tanıdım. Ürünleri nasıl kullanacağımı öğrendim. Nasıl bağ kuracağımı öğrendim. Çok sevdim. Bu kamp ilk kampım. Çok şeyler oldu. Şimdiye kadar neden katılmadığımı çok düşündüm, kendime sordum. Çok sevdim. Çok çalışırdım. En önemlisi o. Bu kadar olacağını beklemiyordum. Benim hayatıma çok renk kattı. Arkadaşlarıma bilgilerimi anlatırdım. Bilmediğim şeyleri öğrendim. Bundan sonra daha inançlı, daha bilinçli arkadaşlarımı ikna edeceğim. Çok hoşuma gitti.
Ben Mete Göksu, executive kariyerindeyim şu an. Bu kamp işe olan inancımı arttırdı. Çok fazla yeni insanla tanışmama vesile oldu. O şekilde. Bu benim katıldığım ilk kamp e, ve beni gerçekten şaşırtan şeyler oldu. Bunlardan ilki gerçekten yüksek bir katılım sağlandı buraya. O beni çok şaşırttı. Ayrıca insanların bu kadar inançlı olduğunu düşünmüyordum bu işle alakalı. Kafamdaki bazı soru işaretlerini de cevapladım. Kesinlikle çok daha fazla sunum yapardım ve arkadaşlarıma bu işten daha fazla bahsederdim. Daha inançlı şekilde bahsederdim. Bundan sonraki yapacağım adımları, atacağım adımları da kafamda oturttum. Bundan sonra çok daha güçlü şekilde devam edeceğim.
Merhaba, ben Müfit Fındık, Pearl kariyerindeyim. Bu kamp benim ekibimin daha da büyümesini isteyeceğim bir kamp oldu. Ailemle geldim. Şu an burada otuz iki kişiyle varız ve daha fazla kariyer çıkartmak istiyorum. Daha iyi, daha büyük bir lider olmak istiyorum açıkçası. Bu beşinci kampım şaşırtan çok şey oldu. Özellikle organizasyon e, hatasız diyebilirim. Ve sahneye çıkan tüm liderler çok etkin ve çok iyi bir konuşmacıydı. Bu beni etkiledi. Çokça yapardım. Çünkü bu kampta hissettiklerimi daha önceden hissetmiyordum. Bu kampta hissedeceklerimi daha sonra anlatmak için sabırsızlanıyorum. O insanlara şu an elimizde gösterebileceğimiz çok iyi videolarımız, fotoğraflarımız ve ailemizin kariyerleri var. Ve o insanların kariyerli olmasını istiyorum. Onları da davet edeceğim.
Merhaba, adım Şevval, Pearl kariyerindeyim. Bu kamp bana pes etmemeyi öğretti. Bir işin üstesine daha fazla üstüne gitmemi öğretti. Yani bu şekilde ailemle birlikte daha fazla iş yapabileceğimi, yakınlarımla birlikte daha güzel işleri başarabileceğimi öğretti. Bu benim ilk kampım.
Jade kampına katılamamıştım ve çok üzülmüştüm. Bu kampı da iple çekiyordum ve buna Pearl olarak katılmayı çok istiyordum. Bunu başardım ve çok mutluyum. Ya onlara inatla buna gelmeleri için ikna etmeye çalışırdım. Tüm bahanelerin üstünü fazlasıyla örterdim. İmkanlarımı fazlasıyla sunmaya çalışırdım. Daha fazla üstlerine giderdim yani.
Merhaba, benim ismim Sıla Fındık, Pearl kariyerindeyim. Bu kamp şu an ekibime daha iyi bir lider, onlara daha iyi bir eğitim vermem konusunda beni daha da çok bilgilendirdi. Bundan sonra onlara daha iyi destek, daha çok hayallerine adım atmalarına yardımcı olacağım. Bu benim katıldığım ikinci kampım ve kariyer atlayarak geldiğim bir kampım. Şu an daha bilgili ve daha deneyimli olduğumu düşünüyorum. En azından daha da bilgiliyim ve şu an ekip arkadaşlarıma daha da iyi destek olacağım. Ve bu beni daha da şaşırttı. Bütün bahanelerin hepsini çürütürdüm. Yani buraya gelmeleri için, gelmemeleri için bir neden yok. Kesinlikle herkesin gelip görüp ve buradan daha deneyimli ve daha güzel bilgilerle öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bahane kalmamalı.
Merhabalar, ismim Tuğçe Aktan, Safir kariyerindeyim. Ee, şimdi öncelikle bu benim ikinci kampım. İlkinde aldığım kararları bu kampta yerine getirdim. Şu an ikin, bir sonraki kamp için daha büyük kararlarım ve hedeflerim var. Ve onları yerine getirmek için her şeyi yapacağım. Sadece kendim için değil, aynı zamanda ekibimdeki insanlar için. İlk kampımda tek başımaydım. Bu kampta e, daha kalabalığız, ekip arkadaşlarım da var. Ve bir sonraki kampta daha da kalabalık bir şekilde gelmeyi istiyoruz. İkinci kampım, ilk kampımda yalnız başımaydım. Bir ekibim yoktu, üst kollarım vardı. Ve hedefim bir sonraki kampa kendi ekibimle gelmekti. Şu an bunu yaşıyorum. Şaşırdığım şey ise şu, gerçekten hep üst kollarım söylerdi ama biraz havada kalıyordu yaşamayınca. Kendimiz ödül aldığımızda daha az seviniyoruz gerçekten. Ekibimdeki insanları sahnede görmek, ödüller aldıklarını görmek gerçekten çok gurur vericiydi. Duygulanacağımı biliyordum ama bu kadar olacağını bilmiyordum. Bu yüzden şaşırdım. Her şeyi yapardım. Yani şu an gelirken de çok yüksek sayılarla gelmeye çalıştık ama daha fazlasını yapabilirdim. Gerekirse uyumazdım, daha fazla insan arar, arardım. Da, gerekirse gezmezdim, daha fazla insan arardım. Yani daha fazla insan buraya gelsin diye her şeyi yapardım. Çünkü herkesin bu kampları bir kere de olsa deneyimlemesini çok isterdim. Liderim bana ilk kampımda demişti ki bu kampa gelmen lazım. Gel, sonra istersen gelmesen de olur. Ama ben bundan sonraki hiçbir kampı kaçırmayacağım çünkü o kampı gördüm. O yüzden de insanların bir kez olsun bu kampı yaşamaları için elimden gelen her şeyi yapardım.
Adım Zeynep Sude, kariyerim yok. Misafir olarak arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. Kampta fazlasıyla cesur adımlar atarak pozitiflikle ilerleyebileceğimi öğrendim. Bu katıldığım ilk kamptı doğal olarak. Tabii ki de şaşırtan çok şey oldu. Herkesin pozitif olması insanı biraz şaşırtıyor tabii ki. Daha fazla zaman ayırırdım arkadaşlarıma. Yani hiç gelmediğim için kefil olamamıştım normal olarak. Ama yani böyle olacağını bilsem daha fazla zaman ayırarak ikna, ikna etmeye çalışırdım.
Merhabalar, Ben Abdullah Ezengin. Şu an OXO Global'de Pearl kariyerindeyim. Evet, kamplar bizim e, hayatımızı değiştiriyor. E, Pearl kariyerinde olduğumuz için biz de sahneye çıkıp plaketlerimizi aldık, ödüllerimizi aldık. E, bunun haricinde hayatımızı değiştirme noktasında da e, sahneye çıkarken özellikle hissettiğimiz bir duygumuz vardı. E, o da şu, neden daha iyi bir kariyere gelip e, daha yüksek bir kariyerde sahneye çıkmadım bugün diye düşünerekten sahneye çıktık. Bu bir. İkincisi, e, buraya gelen misafirlerimiz de vardı bizimle. E, dedi ki neden daha fazla kişiyi getiremedik? Bunun e, heyecanını yaşarken e, ekiplerimizle tabii ki görüştük, ekip arkadaşlarımızla. E, bu şekilde ve sonrasında ayrı bir heyecan, e, ayrı bir sinerji, ayrı bir enerjiyle beraber e, devam ediyoruz. Bu katıldığım OXO Global'le başladığımızdan beri üçüncü kampımız zaten. Üç kamptır da e, beraberiz. Üçüncü kampımız OXO Global'le. E, öncesine dönmüş olsaydık e, yakasından tutup, gerekirse yakasından tutup e, kamp ücretini de e, ödettirip buraya gerekirse zorla getirtmeye çalışırdım. Çünkü bugün bizler e, paylaşımlarımızı sosyal medyadan gördükçe neden bizi çağırmadın değil de zaten davet ettik, neden bizi götürmedin oraya? E, çok pişmanız. Bu cevapları çok duyduk. E, çünkü bu, bizim burada enerjimizi, sinerjimizi görüyorlar. E, heyecanımızı görüyorlar, ekip arkadaşlarımızı görüyorlar. Burada yaptığımız her şeyi görüyorlar. E, bunun neticesinde de e, neden bizi işte zorla da olsa götürmedin? O yüzden bir ay öncesine gitmiş olsaydım e, teklifi kampımız için davet ettiğimiz her arkadaşımızı gerekirse yakasından tutup e, buraya zorla da olsa getirmeye çalışırdım.